تسلم يا بريش تسلم.
Yiyecek.
يا الله يا استاذ امين، سمعنا صوتك يا خاي.
Niye dağıttın sen benim çekmeceyi? Dağıttın. Aferin sana.
Çekme çekme.
Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım.
Bunu da ye, bunu da ye.
يا ويدلك يا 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 ويدلي الله يعين اللي مبتلية.
Tamam ye, onu ye. Ne olmalı?
يا ويدلك يا يا يا
Ayvanın tadı var mı?
Var, çok da güzel.
ويدلي نارك ولا جنة ليا.
Hı, afiyet olsun.
يا ويلي ويلي مر مرة أكلي وشربي مر مرة، يا ويل ما عنده مرة يعيش العيش بهدلية.
Ne oldu? Ne oldu? E tamam al.
يا ويدلك يا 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 ويدلي الله يعين المبتلية.
Al. Tamam ben yiyorum al.
يا ويدلك يا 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 ويدلي نارك ولا جنة ليا.
Adam müzik eşliğinde meyve yiyor. Avucu da doluymuş.
Verdin mi?
يا ويلي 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 ما يطيبك جرح قلبي قلبي ما يطيبك، الله يجازي يا حبيبك تنسى ليالي الأولية.
Verdin mi?
يا ويدلك يا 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 ويدلي آه الله يعين المبتلية.
Parmağını niye sokuyor? Biliyorum ama ağzını kaçta numara kullanmıyorum.
يا ويدلك يا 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 ويدلي آه نارك ولا جنة ليا.
Enes Batur.
يلا تعينوا فاقصة فاقصة، يلا هلاي بشي كف يا ما شاء الله.
Hmm. Ağzının içine tıkıyor seni almadıkça. Alsana şunu ağzına.
العين مولاياتي واثناش مولايا، يا حباب لا ترحلوا طلوا حواليا. العين مولاياتي كم اليوم
Oğlum.
No, ya.
Ama düşersen çok acır bir yerlerin.
مولايا، يا حباب لا ترحلوا
Anne ya.
Evet, sen içtin mi çayını?
طلوا حواليا.
Anne.
Annenin, evet, sen çayını içtin mi?
Hmm.
Kaç tane içtin?
On.
On tane mi? Oo, onlarla çocuklar oynamaz.
Anne.
Senin cicini kim aldı sana? Çok güzelmiş.
Da, da.
Kim aldı?
Anne.
Annem aldı. Çok güzel olmuş ya.
اطلع على راس الجبل واشوف لما
Ha. Karıştırıyorsun ama hep. Kas. Sen çok karıştırıcısın ya.
Anne.
Ah, kimin o? Kimin o?
Bidim.
Ah, senin mi? Tamam hadi alabilirsin. Tamam hadi inelim o zaman, o benim. Tamam hadi bay bay yap. Bay bay yap. Öpücük de ver. Öpücük. Bir tane daha öpücük ver. Bay bay yap. Güle güle de güle güle.
No.
Güle güle. Söyle.
No.
Bay bay.
Bye bye.
Ee, böyle de yap. Bay bay de böyle yap.
No.
Tamam tamam ben onu alacağım.
Ma.
Sen yap böyle. Bay bay de böyle yap.
Bye bye.
Elini de böyle yap.
Bye bye.
Böyle de yap.
Bye bye.
Bay bay. <laughs> on mu oldu saat? Çok geç olmuş. O zaman senin uyku saatin gelmiş.
Hmm?
Evet. Say bakalım one, two, three, four diye. Say. Tamam say düşmeden. Düşmeden say. Hadi one, two. one, two, three, four. Say bir bakayım bak. Bir kere say. Bir kere say. one, two, three, four. Hadi say.
Baba.
Düşecekti gördün mü Ahmet Emin? Çek elini çek. O babanın çek. Çek. Sen saysana one, two, three, four. <laughs> Hayır düzgün say. Şımarmadan say. Düzgün say. Düzgün say. Ama dede gelecek şimdi. Nasıl sayacaksın? One.
Anne orada.
Söyle. Tam orada.
İmam.
İnersin. İn aşağı. İn aşağıya.
Anne.
İner misin? İn. İner misin? İner misin? İn aşağıya. İn. İn. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ay, çorabını mı bozuyorsun? Ama yeni çorap alamam sana. Bipim yok çünkü benim. Param yok, kalmadı.
Anne.
Annem onu bırak, oradan düşülür. Bir şey söyleyeceğim sana. Bende para bitti, sende var mı?
Anne, anne, anne.
Ya.
Baba gitti.
Baba düt dütle mi geliyor?
Ama
Hmm.
ama gitti.
Aa.
Mama, orada mama.
Mamam da mı get? Oradan mamam mı getirecek sana?
Hmm.
Hmm, anladım.
Anladım. Kimi çağırıyorsun?
Hı?
Kimi çağırdın sen?
Hı?
Kimi çağırdın? Kim gelecek?
Hı?
Başka kim gelecek?
Ay.
Ba- sen söyle, başka kim gelecek bize? Burak kapat orayı bir. Kapat. Başka kim gelecek bize Ahmet Emin?
Hı?
He?
A?
Başka kim gelecek oğlum?
Hı?
Kim gelecek bize? Sen bir söyle bize.
Anne.
Tamam, onu alırım ben. Sen söyle bize kim ge- Kim gelecek bize?
Anne. Nana.
Yahya'dan başka kim gelecek?
Dede.
Ah, dede mi gelecek? Ne getirecek sana?
Nana baba.
Yahya baba mı gelecek? Yahya baba değil, baba, sadece baba. Bak otur.
Nana.
Düşeceksin oğlum.
İta.
İşten mi gelecek? Ha, dede nereden gelecek?
İta.
İşten gelecek, anladım. Ne getirecekler sana?
Mama.
Ha, başka?
Mama.
Başka?
Mama.
Başka ne getirecekler?
Mama.
Bir tek mamam mı getirecekler? Kaç tane istiyorsun?
Un.
On tane mi? Bir de ona mı çıktı?
Nine. Mm.
Bir tane istiyordun, on tane mi istiyorsun artık?
Mm.
Oo. Peki sen balonları ne yaptın?
Uh.
Ne yaptın balonları?
Bam.
Bam mı yaptın? Hii, patlattın mı hepsini?
Naya.
Yahya mı patlattı?
Bundum.
Hii.
Ikan bundum.
İşten gelirken bondom getirecek Yahya sana.
Hmm.
Hmm. Ama sen patlatıyorsun bondomları.
On the ma. The ma.
Tamam, sen balonları patlatıyorsun ama baba neden getirsin ki sana balon?
On.
Tamam sağ ol, koy onu oraya. Koy onu oraya, sağ ol, istemiyorum ben. Bende var.
Baban.
He.
Baban.
Babanın mı o? Karıştırma ama sen hep karıştırıyorsun bir yerleri. Kapat orayı hemen. Hemen orayı kapatır mısın lütfen? Onlar çok tehlikeli.
Bip.
He, bip mi o? Ne yapıyorsun sen onunla?
Anne.
Aa, hasta mı oldun?
Oh, did
Ahmet Emin kapat orayı. Karıştırma anneciğim. Hasta mı oldun sen? Ne yapacaksın onu?
Bip.
Bip mi yapacaksın? Nasıl yapılıyor? Göster bakayım. Göster nasıl? Hayır, nereye koyuluyor?
Hı?
O nereye koyuluyor? Nasıl yapılıyor?
Nene.
Nene mi yapıyor? He. Bir şey söyleyeceğim. Babaanneye ne olmuş?
Hı?
Babaanneye ne olmuş?
E e.
Hii, hasta mı olmuş? E, e mi yatıyor?
Do. Ma da ma.
Çakmak, tamam, ben alırım çakmağı.
Ah.
Ya. Bir şey söyleyebilir miyim sana? Sen kaç yaşındasın? Ahmet Emin bir bırak bunu. Sen kaç yaşındasın? Söyle bana.
Ya ya ya
Kaç yaşındasın? He? Saat kaç saat?
On.
Hii, on mu oldu saat? Çok geç olmuş. O zaman senin uyku saatin gelmiş.
Hı?
Evet. Say bakalım one, two, three, four diye. Say. Tamam, say düşmeden. Düşmeden say. Hadi one, two. One, two, three, four.
Hmm, güzel mi?
Mama.
Güzel mi mama?
Mama.
Hmm. Isırırım. Isırırım seni. Hmm. Zeynep hadi. Geliyorum. Geldim. Isırıp ısırıp pakete mi koyuyorsun? Alkış yok. <laughs> Gül bakayım. Göz kırp bakayım. Göz kırp. Hayır, göz kırp böyle. Çirkin olma. Böyle yap.
Nana.
Evet. O fotoğraftaki kimmiş? Kimmiş o?
Dede.
Bebek.
Dede. Dede.
Kim o? O sensin.
Dede.
Bade.
Dede.
Bade.
Baba.
Evet baba.
Baba.
Anneanneni mi gördün fotoğrafta? Başka kim var? Zeynep, burada başka kim var? Burada başka kim var?
Baba.
Bu kim?
Baba.
Bu kim bu?
Dada.
Kim?
Dada.
Dede mi?
Dada.
Aferin kızıma.
Dada.
Aferin. Bu kim?
Dada.
Evet, bu kim?
Dada.
Bu kim?
Dada.
Nene.
Nana.
Evet.
Nana.